Fenerbahçe'de ilk yarıda Mert Müldür, Kerem, Nene ve Levent'in hiçbir katkı vermediği ve ilk yarıda hakemin de kalbi ile aklı arasında kalıp yanlış kararlar verdiği maç zora girdi. Ç. Rizespor'da İlhan Palut ilk yarı Fenerbahçe'nin üzerine daha çok gitse idi farklı üç veya dörde çıkarırdı. İkinci yarı yapılacak değişiklikleri ile bu maçı Fenerbahçe'nin alacağı belli oluyordu. Son on maçta sekiz galibiyet alan ve yine son dört maçta on altı gol atan Fenerbahçe maçlarda ilk yarıyı hocasının yanlış kadro tercihi ile boşa harcıyor. Maçın ilk yarısında ısrarla Ç. Rizespor defansını ortadan geçmeye çalışmak ve kanatları kullanmamak Tedesco'ya eksi yazar. Bu taktikte kırk beş dakika ısrar etmekte kenar yönetimine yakışmadı. Tedesco yanlışta ısrar ederken ona hatasını söyleyecek yardımcısının olmaması ileriki maçlar için başına iş açar. Hoca olarak biraz daha ağır başlı olmasının vakti geldi. Her golde Fenerbahçe ligde ilk defa gol atmış gibi koşmak kendisi açısından özellikle deplasmanda antipatik durum oluyor. Sen işini yap, bu camia senin değerini verir. Ama halen daha saha kenarında alanı tam dolduramıyor. Ç. Rizespor bu akşam özellikle ilk yarıda bu kadar organize olamayan Fenerbahçe'ye karşı daha cesur oynaması gerekirdi. Asensio'yu durduramama ve pas bağlantısını kesememenin cezasını ikinci yarı ödediler. Fenerbahçe'de ikinci yarı hocanın oyuncu değişiklikleri etkili oldu. Takımın abileri bu maçta kaybedilecek bir puan kaybının nelere mal olacağını altmış dakikada anladılar ve kendi performanslarını artırarak maçı kazandılar. Galibiyetin yarısı hocaya, diğer yarısı takımın abilerine yazar. Haftaya oynanacak derbi son yıllarda lig liderliği ve camianın psikolojik üstünlüğü için çok önemli. Tedesco'nun en iyi kadro ile maça çıkıp bir Aralık'ta hem liderliği alıp hem de ikili averajda üstünlük sağlama şansını iyi kullanması gerekir. Maçın adamı, Asensio, İsmail Yüksek, Skriniar.